Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf İngilizce sayıları öğreniyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki burada çok fazla yazı var. Bunları nasıl öğreneceğiz diyeceksiniz ama hepsi kolay arkadaşlar. İlk önce Türkçelerini yazalım. Enes, one ne demek?
Bir,
Evet, bir. Two ne demek?
iki,
Evet. Hatta biz e, sayı olarak yazalım. Three ne demek Enes?
üç,
Four,
dört,
five,
beş,
six,
altı,
seven,
yedi,
eight,
sekiz,
bir dakika, nine,
dokuz,
ten,
on,
eleven,
on bir,
twelve,
on iki,
pardon arkadaşlar, on üç yazdım. on iki dedik. Thirteen yani thirteen diye okunuyor.
dört, on üç,
Evet, fourteen.
on dört,
Evet, fifteen.
on beş,
Evet, sixteen,
on altı,
seventeen.
on yedi,
Evet, eighteen,
on sekiz,
nineteen,
on dokuz,
twenty.
yirmi.
Evet, elliye kadar böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben size Türkçelerini söyleyeyim direkt. Ben yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki. Şöyle silinmiş biraz. yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz ve thirty, otuz, thirty one, otuz bir, thirty two, otuz iki, thirty three, otuz üç, thirty four, otuz dört, thirty five, otuz beş, thirty, thirty six yazıyor burada arkadaşlar.
thirty-six, otuz altı, thirty-seven, otuz yedi, thirty-eight, otuz sekiz, thirty-nine, otuz dokuz, forty yani kırk. Arkadaşlar forty, kırk, forty-one, kırk bir, forty-two, kırk iki, forty-three, kırk üç, forty-five, kırk beş. Arkadaşlar burada size bir şaka yaptık. Aslında fark edecek misiniz diye. forty-three'den sonra forty-four geliyor. Sonra forty-five, forty-six, forty-six, kırk altı, forty-seven, kırk yedi, forty-eight, kırk sekiz, forty-nine, kırk dokuz ve fifty yani elli. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki çok uzun. Nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. on iki, yok on üçe kadar ezberlerseniz ya da on iki, ikisinden birini ezberleyebilirsiniz. Oraya kadar ezberlerseniz gerisi akışından gidiyor arkadaşlar. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yani on üç. Evet arkadaşlar, sonra diyeceksiniz ki üç, üç. üçten sonra ne geliyor arkadaşlar? dört yani dört. dört, beş, beş. Sadece yanına teen ekliyorsunuz. Hep dokuza geldiğinizde farklı bir sayı geliyor. yirmi, yirmi bir yani yirmi bir. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gidiyor. Ama sadece en başına yirmi getiriyoruz. yirmi bir yani otuzlarda da bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye, pardon dokuz'a kadar, sadece dokuza kadar arkadaşlar. dokuz dediğini dediğinizde farklı bir şeye geçiyorsunuz. Sadece en başına da otuz getiriyorsunuz. Sonra otuz dokuz dediğinizde kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, nine. Sonra dokuz dediğinizde farklı bir sayı. Arkadaşlar burada da e, otuza kadar yani onlarda on sonra yirmi ile otuzu ezberleseniz iyi olur. Çünkü e, nasıl diyeyim arkadaşlar? Böyle yazılışları hem farklı hem de olmuyor. Yani iki T'ye sonu T'ye getirince yine de olmuyor. O yüzden ama forty'de dört T'ye geliyor. beş T'ye geliyor. Şimdi sizinle bir oyun oynamadan önce bir sorumuz var. Şurayı silelim.
Bir düzineden bir eksik olunca hangi sayı çıkar? Arkadaşlar bir düzine ne demek? on iki demek. Bir tane çıkartırsak on iki eksi bir yani eşittir on bir. İngilizcesi eleven. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuz başladı. Şimdi oyunun amacını anlatıyorum. Siz de eğer evde bir dosyanız olur, dosyanın içine böyle kağıt koyarsınız. Tahta kaleminizle üstüne yazarsınız benim gibi. Peçeteyle silersiniz. Böyle bir oyun. Şimdi Enes ben sana İngilizce bir sayı söyleyeceğim. Sen de onu bana on saniye içerisinde bulmaya çalışacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi al bu kırmızı kalemi. Kırmızı kalemle bulduklarını işaretleyeceksin. Um, twenty. Twenty ne demek? İlk önce onu söyle.
on iki.
Twenty, twelve demiyorum.
Ha. yirmi.
Evet. Daha on saniye geçmeden arkadaşlar buldu. Ama bak on, dokuz, sekiz diye başlayınca tamam mı? Şimdi bir, on, dokuz, sekiz, evet.
Ha.
Um, six, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Ya. Ya altı yok ki. Aa, buradaymış.
Ama artık saniye geçtik. Yani beş kalbim vardı ve dört kalbim kaldı. Evet. Şuraya hatta arkaya dört diye yazalım. Şöyle. Şimdi bir tane daha sayı söylüyorum. iki, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Burada burada burada.
Evet. Um, hangisini sorsam? dört, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır diyecektim.
Bu.
Four ne demek Enes?
dört.
Evet, tamam biliyormuşsun. O zaman hangisini söylesem? Three, on, dokuz, sekiz, yedi, ipucu üstlerde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Evet.
otuz.
Hmm, Five, on, dokuz, sekiz, yedi. İlk önce bir five ne demek onu söyle bakayım.
beş.
Tamam, ortalarda. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Evet. Ne desem? ten, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Ee,
Evet. Um, twelve. Ne demek biliyor musun?
biliyorum.
Ne demek?
on iki.
Buldu bile. Daha bakma, tamam mı? Ben sana ilk önce ne demek olduğunu soracağım. Sonra sen işaretleyeceksin. thirteen ne demek?
on dört.
on dört mü? O fourteen olmasın?
Ee, dört.
Ha, on üç. Tamam. thirteen, on, dokuz, sekiz. Daha demin geçtin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet.
Ya.
Daha demin geçmiştim. Bak şöyle geçtin. Ama artık üç canımız kaldı.
beş.
Şöyle çevirelim. Şimdi hangi sayıyı söylesem? Bu arada arkadaşlar niye boşluklu diye sorarsanız kafası karışsın diye. Evet. forty. Ne demek ilk önce onu söyle. forty.
on dört.
O fourteen. Ne demek? Bilmiyorsan bilmiyorum de. Öğreneceğiz yavaşla. Zaten bu oyunun amacı öğrenmek.
kırk mı?
Evet. kırk, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş geçtin. dört, üç, iki. <laughs> Geçiyor şöyle ama görmüyorsun. Evet. E, başka ne sorabilirim? yirmi sorduk mu? Sormuşuz. O zaman fourteen. Ne demek ilk önce onu söyle, bakma.
Ee,
Şunu biraz.
on dört.
Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Bulamadı arkadaşlar. Şimdi Enes, sana bir jok-, joker veriyorum. Yani arada sırada böyle bir on tane falan bulduktan sonra arkadaşlar soru sorun. Deyin ki mesela Enes yirmi saniye olmasını istiyor musun? Bulmak için.
Evet.
O zaman canından bir tanesi gidecek.
Tamam.
Tamam dedi arkadaşlar. Hemen üçtü. iki kaldı. Sana iki tane bu arada joker veriyorum. Bir tanesi ipucu, bir tanesi de e, ya da üç tane olsun arkadaşlar. Şöyle verin. Bir tanesi ipucu, bir tanesi de sayıyı söylemek, bir tanesi de nerede olduğu. Üstte mi, altta mı, ortada mı, sağda mı, solda mı, öyle, tamam mı?
Tamam.
Şimdi iki canın kaldı ama yirmi saniye var. Gel bakalım Enes. Ee, five T. five T. Ne demek biliyor musun?
Evet. on beş.
five T. T. T Y. five T Y diye yazılıyor.
elli.
Heh, tamam. Ee, o zaman on, yirmi, on dokuz, on sekiz. <laughs> Daha şey yapmadan bildi. Tamam. Um, forty-nine. Ne demek olduğunu biliyor musun?
Ee,
forty-nine. Biraz düşün bakalım.
e, kırk dokuz.
Evet, kırk dokuz. on, ay yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Evet. Şöyle. Ay. Acaba başka hangi soruyu sorsam? twenty-nine. Biliyor musun?
Ee, yirmi dokuz.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi buldu. Peki ya thirty-seven.
Ee, otuz yedi.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ee,
Ve Joker, Joker hakkını kullanmak istiyor musun? Bir. Can, can gidecek yoksa. Bir ve sıfır. Hayır. otuz yedi dedin ya.
Ha, otuz.
Joker hakkını kullanacak mısın?
Aa, otuz yedi, otuz yediyi gördüm zaten.
Joker hakkını kullanacak mısın? Kullanmak istiyor musun? Zaten bir canın kaldı yoksa. Bence Joker haklarını hangisini kullanmak istiyorsun?
Joker.
Yer mi? Sayı mı? Ya sayıyı biliyorsun gerçi, onu seçmezsin. Yoksa yeri mi? Yer mi? Yoksa direkt direktmen e, nasıl diyeyim? Böyle çok yakınlarda şöyle işaretlemek.
Ee, yer.
Tamam, yer. İşaretlemeli olan mı yoksa sağ üst falan filan mı?
Sağ üst.
Tamam. Üstte bir yerde. on, dokuz, sekiz,
E, sayıyı söyle.
otuz yedi dedi ya.
Ha, otuz yedi.
Evet, unuttu arkadaşlar. Üstte bir yerde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, en üstlerde.
otuz iki.
iki, bir, evet.
Hepsi
sekiz, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Dur, ilk önce ne olduğunu bir söyle bakayım. sekiz.
sekiz.
Tamam. yirmi. Tamam. Hmm, dokuz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Ee,
Evet. Um, teni söyledik mi? Ten söylemiştik galiba.
söylemişiz.
Evet, tamam. O zaman fourteen. fourteen ne demek biliyor musun?
Biliyorum.
Ne demek?
on dört.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Saniye bir olunca arkadaşlar Joker istiyor musun diye sorun. Joker istiyor musun?
Ee,
on dört sayımız. Şu an seçemezsin. Joker kullanırsan seçebilirsin. Ben olsaydım seçerdim. Çünkü bir canım kalacak yoksa. Yani üç, yani daha iki tane jokerim var. Ya da üç tane bilgi hakkı var.
hmm.
Bilgi hakkı. Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Düşünme saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Yok, kullanmayacağım yok.
O zaman canın gidiyor.
Çabuk. on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç.
on saniye daha versen. Bulmak için.
Tamam. on saniye daha veriyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, on dörttü sayımız. beş, dört, üç, iki, bir.
Ha, buldum.
Evet. Hak vermeseydim gidiyordun Enes. Evet, o zaman seven. Biliyor musun?
Evet.
Söyle bakayım.
yedi.
Tamam. Birkaç tane daha oynayıp arkadaşlar videoyu bitireceğiz. yirmi, on dokuz, on sekiz. Evet. O zaman sixteen. Biliyor musun?
Ee,
sixteen.
on altı.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Tamam. fifteen. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Evet. Seventeen. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Tamam. Böyle çok zor soracağım bu sefer. Forty six. Forty six. Biliyor musun?
Ee, kırk altı.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Evet. Forty three.
Forty three. Ee,
Evet. Forty three ne?
e, kırk üç.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz.
kırk üç, kırk üç, kırk üç, kırk üç, kırk üç.
Evet. Arkadaşlar bu Enes yanmıyor ya. <laughs> Evet. Um, son. Şimdi on tane daha bildiğin için bir tane daha soru soruyorum. Bir tane canı gidecek. Ama yavaş sayacağım böyle. yirmi, on dokuz, on sekiz böyle sayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Son kararım mı? on saniye düşünme veriyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ya da tamam tamam.
Tamam.
Bir canım kaldı.
iki idi, bir oldu. Şimdi um, eighteen.
Ee,
Ne demek olduğunu biliyor musun?
evet.
Ne demek? Eighteen.
on sekiz.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
Ee, ablam.
Tamam. O zaman thirty-three. Biliyor musun?
Ee,
Evet. Bilmiyorsan bilmiyorum de söyleyeceğim. thirty-three.
e, otuz üç.
Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ee, e,
Kazanır diyenler like atsın. Kaz- kazanamayan da kazan ay, kazanamaz diyenler de abone olsun.
sayı kaçtı ya?
otuz üç. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bir can hakkı da gitti ve kaybetti. Ama yine de çok iyi ilerledi arkadaşlar. Siz de evde böyle yapabilirsiniz. Hoşçakalın.